Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, şimdi hocam diyeceksiniz, bugün ikinci videonuz geliyor. Çok da aralık olmadı, yani iki saat olmayacak, iki saat olmadan ikinci videonuzu attınız. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz gündüz video çekemedik. Ama yeni bir haber aldığımıza göre hemen bunu ne yaptık? Sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Onun için bir video çekmek istedik. Arkadaşlar Coinbase'de yedi tane coin listeleniyor. Bakınız, Coinbase borsasında yedi tane altcoin listeleniyor ve çoğu da uçuşa geçti. Fakat bu yedi coin'den ben sizlerle altısını paylaşacağım. Çünkü Fox diye bir coin var. Bunu grafik programım desteklemediği için onu inceleyemeyeceğiz. Kardeşlerim öncelikle bu yedi coin'i bir inceleyelim. Bakalım hangileriymiş. Daha sonra da e, video yayına başlamışken sizlerin de biraz istekleri var. Onları da kısa kısa geçelim. Tabii ki yarın yine geniş çaplı ele alırız. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Böyle ani gelişmelerden haberiniz olması açısından bildirim zillerinizin açık olması gerekiyor diyoruz. Kardeşlerim bakınız, ilk önce Covalent var. Bakınız Covalent an itibariyle fiyatı sıfır yetmiş dolarlarda. yüzde altıya yakın bir geri çekilmesi var. Fakat bakınız Coinbase'de bu coinler yarın bugün listelenmeye başladı ama işleme yarın açılıyor. Neden? Çünkü likidite koşulları sağlanır ise işleme yarın, yani yedi Aralık Salı günü başlanacak. Çoğu da açılabilir. Hepsi açılmasa bile bunların en az yarısı açılır kardeşlerim. Evet, sıfır yetmiş dolarlarda şu anda yüzde altıya yakın geri çekilme ve gördüğünüz gibi Bollinger Bandımızın altında seyrediyor e, an itibariyle. Detaylı incelemiyorum bunu. E, sadece bilginiz olsun babında arkadaşlar bu coin'i söyledik. Geldik I D E X. Bunu herkes biliyor zaten. Hepiniz biliyorsunuz değil mi? Bu haberin ardından bakınız, ben az önceki video çektiğimde yoktu bu haber. Bu haberin ardından ne yaptı? Birden kendini sıfır kırkların üzerine attı. Şu anda da yüzde on birin üzerinde I D E X yükselişte ve sıfır otuz ikilerde düzeltmesini yaptı o e, haberin ardından. Bu yarın da devam edebilir kardeşim diye düşünüyorum. Burada anlattıklarımızın kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmeyin kardeşlerim.
Bakınız, I D E X az önce farklıydı. Şimdi haber geri gelmez birden zıplamaya başladı. Şu anda dediğimiz gibi on bir, yüzde on birlik yukarıda. Bir anda yüzde kırkı atmıştı. Tekrar ne yaptı? yüzde otuz ikilere, sıfır otuz ikilere kadar geri çekti. İğneyi görüyorsunuz burada. Bollinger Bandımızın üzerine bir anda çıktı. Yayındayken Bollinger Bandımızın altındaydı. Şu satış vardı. Birden alışa girmiş oldu. Bakınız şuradaki alışı görüyoruz. Peki ikincisi I D E X dedik. Üçüncüsü kardeşlerim neymiş? M C O iki. Evet. Bu hay maşallah maşallah yüzde seksen beş rally yapıyor. Evet. yüzde seksen beş rally yapıyor ve on yedi dolar yetmiş altı sent seviyelerinde. yirmi bir dolar yetmiş dört senti gördü kardeşim. Evet. yirmi bir dolar yetmiş dört, yani yirmi iki dolara doğru yaklaşmış konumunda. Fakat geri çekilmiş. Bu bir kuzey yükselişidir. Tehlikeli bir yükseliştir. Ee, aklınızda bulunsun diye bu coinleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. An itibariyle de yüzde seksen beş yükselişte. Hatta ben yayını hazırlarken, yani bunları dizerken yüzde elli dört gibi yükselişteydi. seksen beşe kadar çıktı. Diğer bir coin'imiz arkadaşlar Pulse. Pulse'ı görüyorsunuz. Çok güzel bir e, mum hareketiyle yukarı yönlü dört dolar yirmi sente kadar kendini atmış durumda. Daha önce zaten dört dört yüzü bulmuş. Şu anda da kardeşlerim e, an itibariyle üç dolar yetmiş dört sent. yüzde on dört buçuk, yüzde on beşe yakın yukarıda. Evet. Diğerine bakalım. Arkadaşlar Spill. Evet. Spill token'ı. Bu da şu anda yüzde otuz altı yukarıda, sıfır nokta sıfır on üç dolar bandında. Evet. sıfır nokta sıfır on sekize kadar e, bugün iğne atmış. Daha önceki yüksek seviyesi de sıfır nokta sıfır yirmi birler görünüyor. Daha da gerilere gidersek yüksek e, olabilir. Hatta gitsek bile nereden geldiğini de görebiliriz kardeşlerim. Yani sıfır nokta sıfır otuz altılardan gelmiş. Evet, sıfır nokta sıfır otuz altılardan buraya kadar gelmiş görünüyor. Öyleyse alalım şunu geriye. Bakınız şu anda durumu bu. Listelenme haberi gelir gelmez tabii ki Coinbase borsası da küçük bir borsa değil kardeşlerim.
Diğeri altıncı coin'imiz Super. Evet, bunu daha önce zaten sizlere veriyor idik. Bazı videolarımızda analizlerini yaptık bunun. Şu anda bir buçuk dolar seviyelerinde ve yüzde yirmi yukarıda Bollinger Bandımızın da üzerine çıkmış durumda görünüyor. Evet kardeşlerim, bu altı coin yedi ama biri yok şu anda. Grafik programımıza desteklemediği için adı Fox. Bu da ee, şu anda altı olarak düşünebiliriz. Eğer yarın bu likidite koşulları sağlanır ise al sat işlemlerine açılacaktır Coinbase borsasında bu coinler. Tabii ki bazı borsalarda mevcut ama dediğim gibi Coinbase'de listelenmesi bir artı getirebilir bunlara. Tamam, bunları inceledik. Şimdi ne yapalım? Sizlerin isteklerinden birkaç tane coin inceleyelim kardeşlerim. Mina. Mina'ya bakıyoruz. Bollinger Bandı'nın üzerine atmaya çalışıyor kendini. An itibariyle de yüzde altı nokta yirmilik bir yukarıda ve üç dolar yetmiş üç sent seviyelerinde yavaş yavaş alışların olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar piyasamız neredeyse küçük çaplı bir yukarı yönlü zorlamaya çalışıyor. İnşallah bu gece açılıştan sonra yarın yeşil bir piyasaya sahip olacağız. Sinyaller şu anda onu gösteriyor. Evet, Mina'da durum bu. Geldik Leopring. Arkadaşlar Leopring Bollinger Bandı'nın üzerine çıkmaya başladı. Tekrar yüzde on üçe yakın bir artışı var şu anda yukarı yönlü. Evet. Tekrar eski gördüğü yerleri test edebilir. Dikkat diyoruz Leopring'e. Race'ye bakıyoruz. Race'de kardeşlerim herhangi bir gelişme şu anda görünmüyor. Race'de yatay, bakınız, daralan bir Bollinger Bandımız var. Dikkat! Daralan bir Bollinger Bandımız var. Neydi daralan Bollinger Bandımızın özelliği? Bakınız yavaş yavaş açıyoruz. Bu bantın bir anda sert aşağıya ya da yukarıya kırılım olabilir. Tıpkı nerede olduğu gibi bakınız şuradaki M C O iki'de olduğu gibi, gördüğünüz gibi değil mi? Bakınız daralarak gelen bir Bollinger Bantı yukarı kırılmış bunda. Sert kırılım yukarı gelmiş. Aşağıya da yukarı bir sert kırılım yapabilir şeklinde söyleyebiliriz Raca için. Evet, geldik M-Box'a. Arkadaşlar M-Box'a şu anda şu büyük bir rally'nin, bakın bu da burada daralarak geldi ve yukarı yönlü bir keskin bir kırılış yaptı. Yükselişini yaptı. Ardından düşüşünü yapıyor ve devam ediyor şimdilik. Yataya bağlamaya çalışıyor. Bollinger Bandımızın da altında bakınız. Bollinger Bandımız burası. yüzde yirmi beş yirmi altılık fiyatı geri çekilmiş durumda. altı dolar seksen beş sent seviyelerinde.
X V G. Arkadaşlar X V G'de de yüzde iki buçukluk bir geri çekilme var. Evet, fiyat olarak da sıfır sıfır on dokuzlardayız an itibariyle. Bollinger bantımızın üzerine çıkmaya çalışıyor. Hareketler hep yukarı yönlü kardeşlerim. İnşallah dediğimiz gibi yarın güzel bir gün olacak. Casper'a bakıyoruz arkadaşlar. Casper'da da yüzde beşin üzerinde bir yukarı yönlü hareket, an itibariyle de Bollinger bantımızın üzerine atmış görünüyor kendini. Saatlik grafiğine dönecek olursak Bollinger bantımızın üzerinde görüyoruz. Yani Casper'da da bir yükseliş trendi başlamış durumda. Yukarıdan aşağıya gelen düşen trend kırılmış durumda görünüyor. E O S. Arkadaşlar E O S'ta da saatlik grafiğimizde bakınız yatay olarak gelen bir E O S vardı. Artık yavaş yavaş atıyor kendini yukarıya. E O S'ta da neresi gelebilir? E O S'ta an itibariyle fiyatımız üç dolar yirmi, tekrar dört dolar ve üzerine doğru yolculuk başlayabilir. Geldik nereye? Neo'ya kardeşlerim. Bakalım Neo'da da durum ne? Bir de Neo'nun şeyine bakalım kardeşim. Şuradan e, destek ve dirençlerine bakalım. Arkadaşlar Neo yukarıdaki dirençten oldukça uzaklaşmış görünüyor. Fakat şimdilik yaptığı harekete göre Bollinger bantımızın üzerinde ve küçük bir yeşillik. Neo nereden nereye geldi kardeşim? altmış dört altmış yedi dolarlardan yirmi sekiz dolara kadar geldi. Fiyat dibin dibinde. Gördük mü burayı? Gördük. Ankara. Ankara'da da küçük bir yeşillik var. Evet, sıfır nokta on dolarlarda Ankara'da formunu koruyor gibi duruyor. Evet, Bollinger bantımızın üzerinde yavaş yavaş Ankara'da da bir küçük bir şekilde yeşillenme mevcut. F I O'ya bakıyoruz kardeşlerim. F I O Bollinger bantının daralarak devam ediyor ve desteğine yapışmış durumda gidiyor. Her an ters bir hareket yaşayabiliriz. sıfır on sekiz dolarlarda tekrar sıfır otuz ve kırk dolar bandı yolculuğu başlayabilir diyebiliriz. Elf'te biraz fazla geri çekilme oldu. Neden? Çünkü Elf güzel bir A Elf güzel bir yükseliş yaptı. Rally yaptı. Kuzey yükselişi yaptı. Öyleyse kuzey yükselişinin sonu geri tehlikeli dedik. Her zaman söylüyoruz bunu. Kuzey yükselişleri tehlikelidir kardeşim. Ama ve lakin bakınız burada bir formasyon var. Eğer bunu tamamlar ise, yani şu yüksekliği düşen takoz olarak düşürürsek, hatta o dört saatlikte mevcut mu? Değil. Henüz e, değil. Ama Bollinger bantımızın üzerinde dört saatlikte de devam ediyor. iki saatliğini alacak olursak hala yüzde on iki düşmesine rağmen, evet yüzde on iki düşmesine rağmen Elf ne yapmış kardeşlerim? Ee, Bollinger bantımızın üzerinde seyrediyor. Şu yüksekliği atarsa tekrar sıfır ellileri test edebilir. Şu an sıfır kırk beşlerde.
Walton Chain'e bakıyoruz. yüzde üç buçukluk bir geri çekilmeyle Bollinger Bandımızı daralarak devam ediyor. Küçük çaplı üzerinde Bollinger Bandımızın da orta çizgisini kendisine destek edinmiş durumda. Zaten buradan görüyorsunuz Bollinger Bandımızın e, rengi de üzerinde duruyor e, mum hareketleri. Evet. Yukarı döndüğü anda sıfır doksan yedi direnci var. Destek ve direncin tam ortasında duruyor. Bir yana karar verecektir artık. Neye bakıyoruz kardeşim? Bit. Evet. O da şu anda yüzde iki nokta altılık yukarıda fakat gördüğünüz gibi düşen takoz, pardon, düşen takoz, yükselen grafik buralarda karıştırmış. Tekrar düşen, düşen düzeltmesini yapıyor. Şu anda buradaki desteğini de kırmış aşağıya doğru. Bu destek kendine direnç olarak görünüyor şu anda. Yani kırılan destekler dirence dönüşür, dirençler de desteğe dönüşür kardeşlerim. sıfır doksan üç seviyelerinde. Döner ise yukarı tekrar bir doların üzerine kendini atacaktır diyebiliriz. Bakınız, V I X konusunda size söylediğim, V I X biliyorsunuz korku endeksi. Arkadaşlar korku endeksi yavaş yavaş bitiyor. otuzun altına indi tekrar. yirmi yedilere indi bakınız. yüzde on birlik geri çekildi. Yani piyasa tekrar bir güven, güvene giriyor yani piyasalar. Onun için inşallah yarın güzel bir pozisyon yaşayacağız diye ümit ediyoruz. Evet. Bitcoin'e falan az önce baktık zaten. Daha henüz bakmaya gerek yok. kırk dokuz binlerde Ethereum dört bin iki yüz dolarlarda yeşili yakmış durumda. Lazio e, beş sekizlerde şu anda. Onlara baktık az önce. Onun için fazla da daha fazla bakmaya gerek yok diyorum. Doge'de yeşillenme oldu. bir otuz dörtlük yukarı hareket başladı kardeşlerim. Doge devam ediyor yoluna. Shiba yüzde ikilik aynı şekilde devam ediyor. Ve bu e, şekliyle piyasa gündemi bu e, yarın bu pozisyonlar yemyeşil olacak diye düşünüyorum inşallah. Evet kardeşlerim, bugünkü e, tabii ki Metaverse coinlerine falan az önce baktığımız için Avax'a, Aksa bunlara pek e, BitTorrent'e falan hepsine baktık zaten. Onun için şimdi bunlara tekrar bakmayacağız. Hemen hemen aynı şekilde seviyeler aynı şekilde devam ediyor bakınız. Burada herhangi bir değişiklik yok şimdilik gibi duruyor. Avax'ta zaten yüzde beşlik yukarıda hala Mana değişiklik olmuş. Mana'da yüzde üçlük yeşil yanmış kardeşlerim. Devam ediyor yoluna diyebiliriz. Evet.
Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz kardeşlerim. Yarınki videomda görüşünceye dek herkese bol kazançlar diliyorum. Sabreden derviş her zaman muradına ermiş diyoruz kardeşim. Ne yaptık? Panik yapmadık. Tekrar kayıplarımızı yavaş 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 geri almaya çalışıyoruz. İnşallah da öyle olacaktır diye düşünüyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.